on iki ay boyunca bir, bir mücadele ettik. Sırf kızımız e, bir kas kaybı olmadan ilacını alması, çok şükür o da oldu. E, Burada herkese çok teşekkür ediyorum, çok minnettarım. Özellikle Pınarbaşı halkı e, kızımın elinden tuttu. Yani Allah razı olsun. E, Artık kelim ne diyeceğimi de bilmiyorum mutlulukta. Bu hayaldi gerçek oldu çok şükür. yüzde doksandı, doksan ikiye geldik. Tam valilik iznimizin son gününe bir hayırseverimiz tam sekiz yüz elliyi kapattı. Yani büyük bir rakam. Allah ondan da razı olsun, bu süreçte kızımın elinden tuttu, kızımı yaşamına tutundurdu yani. E, diyecek bir şey de bulamıyorum.
Son ne kadar kalmıştı? Tek bir hayırsever mi kapattı?
E, son altı buçuk milyon kalmıştı. altı buçuk milyonu kapattı.
Var mı?
Dubai'ye gideceğiz işte, valilik işlemleri yarın tamamlanacak, hastaneye aktaracak. E, sonrasından da e, hastane bizi çağıracak. Çünkü aniden olduğu için bu işlemler sona kaldı maalesef. Sevindiler. Bilal diyor ki aa, beş yaşındaki oğlum diyor, çok şükür anne diyor, bitti bitti. Yani çocuklarımın mutluluğu gerçekten anlatılmaz yaşanırdı o andaki. Ee, çok şükür Esma da kas kayıpsız ilacını alacak. Rabbim bütün annelere babalara nasip etsin. Ee, bu aileleri asla yalnız bırakmasınlar. Çünkü bu ailelerin e, insanların desteklerine ihtiyacı var. Destek olmadan olmuyor, çevre olmadan olmuyor. Ya şu an beni duyuyorsunuz. Benim bu mutluluğumu bütün ailenin yaşamasını istiyorum. Özellikle annelerimiz çok çaresiz kalıyor. Çünkü evladı acı çekerken bir şeyler yapamıyorlar. Sadece evlatlarının acısını görebiliyorlar. O yüzden bu evlatları bırakmayın, sizlere ihtiyacı var.
Bir de B M D'li Berk var. Onunla da birlikte bir haber.